Ben İbrahim Kürtüncüoğlu. Aslen Kayseriliyim. Ankara Fen Lisesi'nde okuyorum. Bu yıl Y K S'ye girdim. Sayısal alanda on birinci oldum. Yılın başında çok yüksek bir hedefim yoktu. bin iki bin civarında bir sıralama yapıp herhangi bir teknik üniversiteye, mühendislik alanına yerleşsem mutlu olurdum açıkçası. Ama sınav sonucum çok daha iyi geldi. Çok mutlu oldum, çok memnun oldum bunun için. Özellikle fark değil, uçurum vardı benim ilk T Y T'mle son T Y T'm arasında. on birinci sınıfın başında yetmiş yetmiş bir gibi bir sayıyla başlamıştım T Y T'ye. Ama sınavda şimdiye kadar yaptığım en iyi T Y T'yi yaptım. yüz on beş yirmi beş, üç yanlış, bir boş. Bir boş matematik, iki yanlış Türkçe, bir yanlış fen şeklinde. Şimdiye kadar yaptığım en iyi deneme Y K S oldu benim için. Özellikle T Y T alanında özel bir çalışma yapmadım. Çünkü daha çok on birinci sınıfın A Y T fen, A Y T matematik konularına yöneldim. A Y T'de bir eksiğim yoktu ama özel bir çaba harcamamıştım. Çok ders çalışan biri değildim ama konuları biliyordum, derslerimi dinliyordum. Bana yetiyordu açıkçası. on ikinci sınıf okul döneminin açılmasıyla birlikte A Y T çalışmalarına ağırlık verdim. Yaz döneminde T Y T'ye yüklenip on ikinin başında seksen beş gibi bir T Y T'ye ulaşmıştım. A Y T'ye başladığımda ise özellikle on birinci sınıf konularından baştan alarak sıfırdan A Y T çalıştım ben. Ve bu tabii ki bana çok büyük artı sağladı. Çünkü A Y T'de ben seksen yaptım. A Y T kırk matematik,
Açıklamanın böyle netleri var.
Yalan. İşe yaramayan adam.
A Y T'de seksen yaptım sayısalda. T Y T'yi daha çok denemelerle yükselttim. Her denemede, her haftada netlerim birer birer artmaya başladı. Sınav sonucunda da en iyi sonucumu vermiş oldum. Bana sorarsanız bunu ben kesinlikle kütüphane diyeceğim. Çünkü evde dikkatinizi çelecek, odağınızı dağıtacak çok şey var ve konfor alanındasınız, evdesiniz, kanepeye uzanıp yatmak çok keyifli geliyor, çok cezbediyor. Kütüphane ortamında ise etrafınızdaki herkesin ders çalışıyor olması sizi iten bir şey, sizin veriminizi artıran bir şey. Ben kesinlikle kütüphane derim. Ben tuşlu telefon kullanmadım, tuşlu telefona geçmedim. Kendi telefonumu kullanmaya devam ettim. Bence tuşlu telefona geçmek sürdürülebilir bir şey değil. Çünkü her soru yapamıyorsunuz. Bu soruların video çözümlerine bakmanız gerekecek. İnternet kullanmanız gerekecek. Ben kesinlikle akıllı telefon kullanılmasını tavsiye ediyorum. Ama tuşlu telefon kullanan arkadaşlarım da vardı. Bir şekilde bunun altından kalktılar. Ben yapamazdım açıkçası. Yapanlara da büyük saygı duyuyorum şahsen. Benim son aylarım çok düzenli geçmedi açıkçası. Çünkü ben yurtta kalıyordum. Yurtta arkadaşlarla kaynattığımız, FIFA attığımız, kaçamak yaptığımız çok zamanlar oldu son ayların stresiyle. Özellikle sınava kendi memleketimde gireceğim için şehrime geri döndüm, memleketime geri döndüm. Bu da çalışma düzenimi etkiledi. Son aylarım çok düzenli bir şekilde geçmiyordu benim. Ama kesinlikle her gün deneme çözüyordum. Budur yani. Son aylarda denemelere ağırlık vermek sizi başarıya götürecek şeydir.
Benim en çok zorlandığım ders Türkçeydi. T Y T Türkçe. Çünkü matematiği sayısalı bir şekilde yapabiliyordum ama T Y T Türkçem her zaman en kötü netlerim geliyordu. Sınavda da iki yanlış yaptığım, en çok hatamın olduğu bölümde T Y T Türkçeydi. Bir dil bilgisi, bir paragraf yanlışı yaptım. Ama yılın başında tabii ki çok iyi bir sonuç bu. Ama yılın başında çok düşük yirmi yirmi beş netlerle başlamıştım Türkçe'ye. T Y T Türkçe'de kullandığım kaynaklar çok etkili oldu. Her gün paragraf çözmek, dil bilgisi kitapları çözmek bana çok şey kattı. Sıralamamı, netlerimi çok yükseltmemi sağladı. Özellikle Hız ve Rengin paragraf ve dil bilgisi kitaplarından yararlandım. Bana en çok şey bunlar kattı diyebilirim. Açıkçası Y K S bir maraton, Y K S bir süreç. Bundan dolayı kesinlikle çok çalışan derim ben. Biraz daha bunu rahatlığıma borçluyum diyebilirim. Çünkü kendimi tanıdığım için, kendimi bildiğim için ne zaman çalışabileceğimi, ne zaman konuları anlayabileceğimi, ne zaman kendime bir şey katabileceğimi biliyordum ve bu zamanlarda çalıştım. Başarımın arkasındaki sebep rahat olmam ve kendimi tanımamdı diyebilirim. Bunda elbet düşüp kalkacağınız yerler de olacak, elbet çalışamayacağınız zamanlar da olacak. Bence sakinliğinizi korumalısınız öncelikle. Çünkü elbette bir hayat yaşıyoruz, bir süreç yaşıyoruz. Bir yıllık çok uzun bir süreç bu. Her şey her zaman istediğiniz gibi gitmeyebilir. Sakinleşip, kafanızı toplayıp hedefleriniz için, amaçlarınız için çabalamalısınız. Ben bunu söyleyebilirim.